Temel analiz serimizin devam videosuyla beraberiz arkadaşlar. Direkt başlayalım. Bilanço kısmına geldiğimizde bilanço neydi? Bir şirketin o anki fotoğrafıydı. Bir yılda dört dönem oluyor. Üçer aylık dönemlere göre şirket bilanço açıklıyor. O dönemin açıklandığı dönemi mesela üçüncü dönemse dokuzuncu aylık oluyor. Bu da otuz sıfır dokuz iki bin yirmi beş itibariyle şirketin mali verileri bilançosu yer alıyor orada. Şirketin fotoğrafı o an itibariyle. Bu şekilde düşünebiliriz. Başlamadan önce bilançoyu önce bir anlayalım, aktif pasif tarafını. Bir T harfi çizdiğimizde ortaya bilançomuzu yazdık. Bilançonun sol tarafı aktifleri, sağ tarafı pasifleri gösterir ve bu denklem daima eşit olmak zorundadır. Aktif kısımda varlıklar yer almakta, pasif kısımda ise sermaye ve borçlar yer almakta. Varlıkların alt kalemlerinde dönen varlık, duran varlık olur. Sermaye kısmında öz kaynaklar olur. Borçlar kısmında kısa vadeli ve uzun vadeli borçlar yer almakta. Biz buradaki kalemleri topladığımızda aktif toplamı ile pasif toplamı bize eşitlik sağlaması zorundadır. Bunu da bu şekilde kısaca değinelim. Bilanço kısmına geçtiğimizde A T P bilgisayarın iş yatırımı sitesinden elde ettiğimiz mali tablolar kısmındaki verilerini görüyorsunuz. Burada bilanço diye başlıyor zaten. Burada dönemleri görüyorsunuz üst kısımda. iki bin yirmi beş dokuzuncu aylık yani otuz sıfır dokuz iki bin yirmi beş itibariyle şirketin bilançosu bu sütunda yer alıyor. altıncı ayda burada, üçüncü ayda burada, on ikinci ay iki bin yirmi dört yıl sonu mali tablolarında bilançosu da bu sütunda yer almakta. Biz burada farklı farklı değerlendirmelerde bulunacağız. dokuzuncu aylıkları kıyaslayacağız geçmiş yıllara göre veya daha eski dönemlere gideceğiz. Bu şekilde bazı ölçümlerde bulunacağız. Şimdilik karışmayalım. Biz önce kalemleri kısaca öğrenelim. Hangi kalemler yer alıyor bilançoda? Biz demiştik ki aktif tarafta dönen varlıklar ve duran varlıklar vardı. Yani varlıkların altında dönen varlık ve duran varlık vardı. Dönen varlıktan başlayacağız. Burada dönen varlıklar şirketin bir yıl içinde paraya çevirebileceği tüm varlıkları yer almakta burada. Şirket bugün sıkışsa mesela bir yıl içinde nakde dönüştürebileceği şeyleri gösteriyor. Yüksek olması şirketin kısa vadede işte nefes alabileceğini, risklere karşı kasasında nakiti olduğunu ve enflasyon zamanlarında işte borçlarını daha rahat ödeyebileceğini, daha rahat zorlu süreçleri geçirebileceğini düşünebiliriz. Burada dönen varlıkların alt kalemleri yer alıyor. Nakit benzerleri, işte finansal yatırımlar gibi ve burada ara toplam diyor. Bu alt kalemlerin toplamı yine zaten dönen varlıkla ara toplam eşit olduğunu görüyorsunuz. Bu alt kalemlerin toplamı burayı veriyor. Nakit ve nakit benzerleri dediği zaten adından anlaşılacağı üzere kasadaki gerçek para ve paraya çok hızlı dönüşebilen varlıkları temsil etmekte. Bu kalem yüksekse şirket maaşını, borcunu, yatırımını daha rahat yapar. Kasada para var, güvenilir. Finansal yatırımlar kısmına geldiğimizde ise işte şirket başka finansal araçlara, mevduat, fon, tahvil ve benzeri yatırdığı paraları gösteriyor. Şirket parasını kenarda değerlendirmeye koymuş mu? Kısa vadede satabiliyorsa bunları likiditeye katkı sağlıyor şirket için. Ticari alacaklar kalemine geldiğimizde ise adından anlaşılacağı üzere şirketin ürün satıp henüz tahsil etmediği paralar. Müşteriler şirkete borçlu gibi düşünebiliriz. Çok hızlı artıyorsa satış var ama para kasaya girmiyor olabilir. Bununla ilgili de makul, düzenli, yani belirli bir düzeni olması gerekiyor. Bunları da inceleyeceğiz. İşte finans sektörü faaliyetinden alacakları yine burada. Adının zaten ismiyle belli. Diğer alacaklar kalemi var. Diğer alacaklar da işte ticari olmayan daha küçük ve yan kalemlerden doğan, İşte genelde ana faaliyet kadar önemli olmayan e, alacakları temsil etmekte. Devam ediyoruz. İşte burada müşteri sözleşmesinden doğan varlıkları. Ekstra olarak stoklar. Stoklar kalemi de önemli. Burada stoklar mesela depoda satılmayı bekleyen ürünleri, antrepodaki malzemeleri, malı temsil etmekte. Üretildi ama henüz satılmadı. Stok artışı bazen büyüme, bazen de satış yavaşlaması anlamına gelebiliyor. Bunu da detaylı incelememiz gerekir. Bazen şirketler işte ürünlerin ana maddesi, ham maddesi uygun fiyatlıyken ham maddeyi alıyor. Önceden maliyet düşükken, mesela işte elektrik maliyeti düşükken, işçi maliyeti düşükken, zamlar gelmemişken, örneğin işçilerin maaşına zam gelmeden veya elektrik faturalarında artış olmadan, yaptığı işe göre değişiyor bu. Stoklarını bazen arttırmaya yönelik, sonuçta daha önceden uygun maliyetle elde ettiği ürünü, diyelim ki bozulmayan bir ürün bu. Elde ettiği ürünü daha ilerleyen zamanda sattığında daha çok kar ediyor. Kar marjını arttırmış oluyor. Bunları detaylı incelememiz lazım. Hangi sektörlerde neye göre? Sonuçta bu stoklarda bir yükümlülük sağlıyor kendisine. Onun için bu kalemi de dikkatli incelememiz lazım. Daha sonra devam ettiğimizde işte canlı varlıklar dedi, bu tarımsal kısımda hayvanları düşünebiliriz. Büyükbaş, küçükbaş gibi farklı farklı şeyleri var, çeşitliliği var. Bunları detaylı şirket özelinde bakmamız gerekiyor. Diğer dönem varlıklar dediyse peşin ödenmiş giderleri, devreden K D V gibi kalemlere, günlük işleyişle ilgili işte tek başına bunlar da şirketle ilgili bir anlam ifade yüklemiyor. Ara toplam dedik. Bu kalemlerin toplamına geldik. Daha sonra devam ediyoruz. İşte duran varlıklar kısmına geliyoruz. Duran varlıklar kalemi ise şirketin uzun vadede kullandığı, hemen satmayı düşünmediği varlıkları temsil ediyor. Şirketin evi, fabrikası, altyapısı gibi düşünebiliriz. Burada ticari alacağı, yine finans sektörü faaliyeti alacağı, diğer alacağı, müşteri sözleşmesinden doğan varlıklar gibi kalemler devam ediyor. Finansal yatırımlar kısmına geldiğimizde ise şirket sonuç itibariyle bizim yaptığımız gibi yatırımlar yapıyor. Şirket de kendisini büyümeye yönelik yatırımlarda bulunuyor. Bu kalem özelinde de yine detaylı araştırmamız lazım. Şirketin finansal yatırımlarını gösteriyor buradaki kalem. Yatırımlarına bağlı olarak kar artışları nasıl gerçekleşiyor?
Bunları incelememiz lazım şirket özelinde. Burada öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımları, işte mesela şirketin başka şirketlerdeki önemli ortaklık payı oluyor. Bu yatırımların karı veya zararı buraya yansıyor. Alt iştirakleri gibi büyük firmalarda düşünebiliriz. Yine burada canlı varlıklar, yatırım amaçlı gayrimenkuller mesela üretimde değil ama kirayla değer artışı için tutulan gayrimenkulleri gösterir. Yine stoklar kalemi burada. Kullanım hakkı varlıkları var. Bu da kiralama yoluyla kullanılan varlıkların muhasebe karşılığı. Daha sonra devam ettiğimizde burada şerefiyeyi görüyoruz. Şerefiye de bir şirketin satın alındığında ödenen bedelin defter değerini aşan kısmı. İşte burada örneğin marka, itibar, müşteri ağı için ödenen fark gibi veriler, miktarlar yer alıyor. Maddi olmayan duran varlıklarda şirketin marka, patenti, yazılım gibi elle tutulamayan varlıklarını gösteriyor. Bu kalem A T P gibi, yani A T P yazılım gibi yazılım firmalarında, teknoloji şirketlerinde daha önemli bir kalemdir. Sanayide daha sınırlı oluyor bu kalem. Yazılım firmalarında daha yüksek geliyor. Bu kalem de mesela yazılım firmaları için önemli olan bir kalem. Şirketin patentleri, markasını ve yazılımları gibi verileri elde ediyor. Veriler yer alıyor. Devam ettiğimizde ertelenmiş vergi varlığı, gelecekte daha az vergi ödemesini sağlayacak muhasebe avantajıyla e, devletin ileride mahsup edilecek hakkını bu kalemde izliyoruz. Yani diğer duran varlıklar kısmına geldiğimizde ana başlıklara girmeyen bu yukarıdaki uzun vadeli diğer kalemlerdir. Detayına bakmak lazım bunların. Bu başlı başına bir anlam yükleyemeyiz biz buraya. Daha sonra toplam varlıklarda, toplam varlıklar dediyse biz burada varlıkları dediğimiz dönen varlık ve duran varlık. Bu da toplam varlık dediğimizde aktif toplamını göstermekte bize. Bunu bu şekilde düşünebiliriz. Daha sonra burada kaynak kısmına geçiyoruz. Kaynak kısmı dediğimizde pasif taraf oluyor. Aktif tarafı bitirdik, pasif tarafa geçtik. Kaynakta da işte öz kaynakları, kısa vadeli ve uzun vadeli borçları yer almaktaydı. Biz burada kısa vadeli yükümlülükler, yani kısa vadeli borçlardan başlayalım. Kısa vadeli de dendiği için zaten şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken borçları yer alıyor burada. Yaklaşan faturaları işte dönem varlıktan büyükse burada bir risk teşkil eder. Bu firmada mesela bakalım beş yüz altmış iki milyon. Buradan kasasındaki nakiti dört yüz elli altı milyondu. Zaten burada ticari alacağı da yer alıyor. Ticari alacaklarıyla işte burayı tamamlıyor. Alacak tahsil ettikçe belki de bazı şeyleri eşitleyince, alacağını vereceğini eşitlediğinde kısa vadeli olarak baktığımızda herhangi çok böyle büyük bir fark olduğunu görmüyoruz. Küçük bir fark var burada. Buradaki zaten fark büyük olsaydı, kısa vadeli yükümlülüğü yüksek olsaydı şirketin nakit sıkışıklığı olduğunu düşünebilirdik. Finansal borçlar kısmına geldiğimizde yine şirketin kısa vadeli bankalara olan kredileri, faiz baskısı yaratabiliyor bunlar bazen. Faizlerin arttığı dönemlerde bu kalemlerde Ciddi yüksek miktarlar varsa bu şirket için bir sorun teşkil ediyor. Bu kalem de önemli bir kalem. Burada devam ettiğimizde zaten diğer finansal yükümlülükleri, diğer borçları. Ekstra olarak ticari borçlar dediği de şirketin tedarikçilerine olan borcu. İşte ham maddeyi almış ama daha parasını ödememiş. Çek yazmış. üç aylık çek yazmış. üç ay sonra ödeyecek belki. Bu tarz kalemler, bu kalemde de bu, bu tarz şeyler yer alıyor. Diğer borçlar kısmına geldiğimizde de işte şirketin vergi, S G K borcu gibi diğer ticari olmayan borçları yer alıyor. Alt kalemlere devam ettiğimizde işte müşteri sözleşmesinden doğan yükümlülükleri, finans sektörü faaliyetlerinden olan borcu, devlet teşvik yardımları gibi kalemler yer alıyor. Ertelenmiş gelirler, işte müşteri sözleşmesinden doğan yükümlülük alan gelirleri yer alıyor burada. Ekstra olarak dönem karı vergi yükümlülüğü, işte borç karşılığı ayırdıkları gibi kalemler var. Biz burada kısa kısa değineceğiz. Bunları isterseniz siz de detaylı araştırabilirsiniz. Ara toplam kısmına geldiğimizde de burada kısa vadeli yükümlülüklerin ara toplamı yer alıyor. Yani kısa vadeli yükümlülüklerin alt kalemleri bunlardı. Bu kalemlerin toplamı kısa vadeli yükümlülükleri veriyor. Devam ettiğimizde uzun vadeli yükümlülüklere geçiyoruz bu sefer de. Uzun vadeli adından anlaşılacağı gibi bir yıldan uzun, bir yıldan sonra ödenecek borçları zamana yayılmış bir borç. Bu uzun vadeli yükümlülüklerin de artışı şirket için yine naklında yer alabilir. Tabii bu uzun vadeli yükümlülüğün nereye gittiği önemli. Nereye yatırım yapıldığı önemli. Bunları işte detaylı incelenmesi gereken şeyler. Uzun vadeli mesela finansal borçlar kısmına geldiğimizde bankaya ve finansman kredileri gibi borçlarını düşünebiliriz. Yatırım için kullanılıyorsa dediğimiz gibi makul, sürekli artıyorsa riskli bir şey. Bunları detaylı incelememiz lazım şirket özelinde. Alt kalemlere geldiğimizde diğer finansal yükümlülükleri, işte ticari borçları, diğer borçları gibi yine aynı benzer kalemler yer alıyor. Uzun vadeli karşılıklara geldiğimizde kıdem tazminatı gibi işte gelecekte ödenecek yükümlülükler burada yer alınıyor. Daha sonra işte çalışanlara sağlanan faydalara karşı kalemler, ertelenmiş vergi yükümlülüğü varsa şirketin bundan burada yer alıyor. Diğer uzun vadeli yükümlülüğü varsa burada yer alıyor bu kalemde. Onun dışında öz kaynaklar kısmına geçiyoruz. Biz ne demiştik? Sermaye ve borçlar demiştik. Kısa ve uzun vadeliyi bitirdik. Sermaye kısmına, yani öz kaynak kısmına geçtik. Öz kaynak şirketin kendi parasını temsil etmekte. Bu kalem neden önemli? Borçlar kapandıktan sonra şirkete kalan ne değeri gösteriyor aslında bu öz kaynak. Bunun için biz bu öz sermayenin, öz kaynağın her zaman için artışta olduğunu, artışta olmasını istiyoruz. Şirketin net değerinin artmasını istiyoruz ve burada şirketin net değeri ana ortaklığa ait sermaye ile olan kalemi de burada yer alıyor. Ana ortaklara ait kalem. Ödenmiş sermayesi burada yer alıyor. Ödenmiş sermaye de ortakların şirkete koyduğu başlangıç para, ana sermaye gibi düşünebiliriz. İşte düzeltme kalemleri var. Hisse senedi ihraç primleri, hisse senedinden doğan elde edilen primler burada yer alıyor. Değer art fonları, yabancı para çevrim farkları, Y P ile yani yabancı para ile işlem yapan şirketlerde burada yine değerler göreceğiz. Kardan ayrılan Yedekler gibi yine alt kalemler mevcut. Geçmiş yılların karları dediği önceki yıllardan birikmiş kazançlar bu kalemde izleniyor. Geçmiş yıllar karında şirketin zaman içinde değer üretip üretmediğini gösteriyor aslında biraz da. Dönem net karına geldiğimizde son dönemde kazanılan ve kay kaybedilen para ama tek başına yeterli değil tabii bu kalemde. Nakitle desteklenmesi gereken bir kalem dönem karı. Bu dönem içerisinde elde ettiği karı yani. Diğer öz sermaye kalemi, azınlık payları ve toplam kaynaklar diye devam ediyor. Burada toplam kaynaklar dediği kısım ise neydi? Pasif tarafı aç. Bu zaten sermaye ile borçların eşitlenmesi kaynakları yer alıyor. Yani toplam varlıklarla toplam kaynaklar birbirine eşit oluyor. Burada toplam varlıklar dediğimiz aktif taraf, toplam kaynaklar dediğimiz ise pasif taraf. Bu iki toplamı vermekte burada toplam kaynakta. Burada zaten toplam kaynaklar miktarı ile toplam varlıklar miktarının eşit olduğunu görüyoruz. Bu şekilde bilanço kısmını bitirdik. İlerleyen videomuzda gelir tablosuyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.